Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in yepyeni bir oyunu olan e, The Ultimate beş adlı oyuna geldik. on bin liralık bakiyemiz var. yüz liralık turbo değil, hızlı spinlerle bu sefer kasamızı yukarılara çıkartmaya çalışacağız. Hem jackpotlu hem free spinli değişik bir oyun çıkartmışlar bu sefer. Uzun zamandan beri böyle bir oyun çıkartmıyorlardı. Hem jackpotlu hem böyle free spinli. üç tane mi gerekiyor? Yok. Muhtemelen minimum beş tane gerekiyordur diye düşünüyorum. Bakalım. The Ultimate beş. Free spin'ine girdim. Ee, videoya başlamadan önce Pragmatic'in kendi sitesinde bir denemek istedim ilk baş free spin'i falan nasıl diye. Biraz e, değişik spinler içerisinde. Aa, böyle mi giriyormuş? Hold and spin super bot. Hadi bakayım. Kaç var orada? Oo, bağlanıyor. Hadi bakayım, bir tane de buraya geldi. beş. Aa, bir de bir tane geldikçe artıyor mu? Harbi mi lan? White Rack. İyiymiş ya, bak burası bin lira oldu. Bitme ama böyle. Son spin mi? Aynen. İyi, bayağı iyi verdi burası. beş yüz diye biliyordum da ooo güzel, beş yüz'e başlamış çünkü burası. dört yüz mü beş yüz mü ne? beş bin lirayla başladık direkt olarak. Free spin'i değil, bu bonus oyunu bayağı okeymiş. Hold and spin super boost. Devam. Baş, kaldığımız yerden devam edeceğiz. on bin liralık bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Bunu on beş üzerine çıkartabilirsek e, bir bakarız ama en azından bir free spin'i de görmek istiyorum. Çünkü free spin'i biraz e, zor giriyor. Free spin'de biraz ya. Ha, ne yalan söyleyeyim, free spin'de biraz zor giriyor. Oyun oynarken de, yani Pragmatic'in kendi sitesinde oyunu denerken de biraz zorladı bizi. Ama umuyorum ki burada da zorlamaz. İnşallah seriden bir free spin'de gireriz. Free spin'de gösteririm. Ee, bazı semboller kayboluyor. Küçük sembollerin hepsi gidiyor. Başka sembole falan dönüşüyor. Aslanlar falan wild mı oluyor? Bir şeyler oluyor. Çok anlayamadım. Derken bir free spin daha. Oto, şey bonus oyunu daha. Gayet iyi. Hadi bakayım. Buraya arttırıyorsun. Okey. beş yüz, altı yüz, beş yüz, yüz, yüz. Şimdi buralar iki yüz oldu. Niye arttırmadı? Bunu niye aileden saymıyor? Bu evlat değil mi oğlum?
Bu niye saymadı? Allah Allah, çok garip. Bunun parasını mı vermeyeceksin? Vallahi bunun parasını bile vermedi. Bu niye geldi o zaman? Ana garip. Birbiriyle mi bağlanması gerekiyor acaba? Ha, iki bin altı yüz de böyle aldık. Olur. Güzel. Devam ederim. Devam edilir. Ben şunu şöyle turboya alacağım sadece. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Tavsiye ettiğim sitelerin hepsi yorum kısmında sabit arkadaşlar. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim de aşağıda. Herhangi bir sorun yaşadığınız takdirde Telegram'dan bana ulaşırsanız eğer sorunlarınızı çözmeye çalışırım elimden geldiğince. Onun dışında son olarak oynamamı istediğiniz bu tarzda yeni oyunlar varsa onları da yoruma yazarsanız çok ama çok güzel olur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için abiler ablalar. Sağ olun, var olun. Derken üç tane şu free spin sembolü de gelsin de bir de free spin'le girelim, onu da görelim. Oyun değişik bir oyun. Hoşuma gitti gitmedi. Böyle free spin'de karar vereceğiz. Ama bonus oyunu biraz güzel. Hadi bakalım. Çok bir şeye ihtiyacımız yok aslında ya. Biraz daha gayret. Bir free spin yeterli olur. Ekran küçük ama güzel paralar veriyor ya. Güzel paralar veriyor. Haydi bakayım. on iki bin yüz yirmi liradayız. Devam. Bunu ee, dediğim gibi on beşe çıkartırsak bir dururum artık ya da düşünürüm. Free spin'e giremezsek de girmeye zorlar mıyım bilmiyorum. Ama ilk baş bir on beş bine ulaşmamız gerekiyor her şeyden önce. Free spin'de harbiden zor giriyor. Yani şans işi bu tamamen. Belki siz daha kolay girersiniz ama ben hem Pragmatic'in sitesinde denedim dediğim gibi. Hem e, şu anda deniyoruz. Kaç spin oldu hala giremedik. Ama iki kere bonus attı. O da okey bir olay. Devam. <coughs> Ulan şunları üçlü artık bir free spin'ini görelim. Ama bir şey diyeceğim size. Baya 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 ara ödeme yapıyor. Bu neymiş ha? Kaçıncı spin atıyoruz? iki yüz elli mi üç yüz mü ne oldu? Hala on bin liradayız ama ne on beşe çıkarttı ne on binin altına düşürdü derken bir bonus oyunu daha. Bu bizi beş binin o şey, on beş bin üzerine çıkarır mı acaba?
Güzel. Bu sefer sola doğru gittik. Şöyle bir jackpot atsa herhangi bir tanesi çok güzel olur aslında. Şunlardan herhangi birisi. Mega. Mega. Şimdi anladım Mega'nın neden düşük olduğunu. Çünkü çok sık buraya atabiliyor. Şimdi onu yine bağlamadın değil mi? Bunu yine mi bağlamayacaksın? Son spin bitmeseydik okeydi. Ama olsun, iki yüz lira eksik almış olacağız. Ne geliyor? Toplamda üç bin lira. Olur. Okey. İç güveysinden hallice. Devam. on iki bin, on üç bin liradayız diyelim. Şimdi bir free spin zamanı Johnny. Nice ulan. Tamam. Bunu da gördük. <laughs> Tamam, rahat rahat ölebiliriz artık arkadaşlar. Hadi bakayım. Şimdi burada ne oluyor? Burada e, diamondlar mı düşüyordu? Bir şeyler düşüyor. Bak şimdi onlar çıkarıldı abi. Artık onlar yok. Heh, diamondlar geliyor. Bu diamondlar bir şey veriyor ama ne? Ekstra spindir muhtemelen. Neden gelmiyor o diamondlar? Şimdi bir sembol daha gidiyor. Jack'ler çıkartıldı bu sefer. bin lira. Eee dümdüz bin lira mı aldık harbiden ya? Vay anasını. Garip. Devam devam. Ben bir tık daha devam edeceğim. En azından on beş bin yapalım şurayı ya. Ayıp. Free spin'i kötü geçti ama. O diamondlar geldiği zaman muhtemelen uzatıyor free spin'i. Free spin'i yani ne, Wild West Gold misali. Ama en azından bir free spin de gördük. Muhtemelen spinler devam ettikçe sembollerin çoğu gidiyor ve e, top semboller kalıyor. Onlarda da güzel para alırız gibime geliyor da bir denemek lazım oyunu işte. Bol bol denememiz gerekiyor aslında. Hadi bari bir tane daha şu şeyden, bonus oyundan.
Şimdi ben şunu bitirelim de free spin'de bir okumak istiyorum. Ne yapıyormuş acaba tam olarak. Ama Diamond muhtemelen free spin uzatıyor ya. Evet, Diamond. Şimdi free spin sembolü de Diamond. O da yeni fark ettim. Bir bakalım. Free spins tamam. dört scatter'la beraber. Oo, yirmi beş spin. Pardon. yirmi beş katını öder. Pardon, yirmi beş spin değil. Bu da elli katını ödüyor. Okey. Her spinde money sembolü aşağıdakilerden rastgele bir değer alır. Money sembolü, money hangisi? Bu başka. Bu hold and spin olayı. Bu free spin, e, bindirme sembolüdür. Free spin turu sırasında bindirme sembolü, e, değer herhangi bir sembolün üzerine rastgele görünebilir. İki tanesi geldiğinde iki free spin daha kazandırır. Üç tanesi dört, dört tanesi altı, beş tanesi sekiz free spin kazandırırmış. beş bin x maksimum kazancı var. Bunlar sırasıyla gidiyor. Ha, bunlar wild sembolüne dönüşüyor. Okey. Biraz garipmiş. Semboller gidiyor. Onlar wild yerine geçiyor. Wild'lar muhtemelen aslanlar. Ona da bir bakayım. Ha yok, bu wild, bu wild. Okey. Tamam, devam. Allah Allah. Kısıra bağladın oyun. Vallahi kısıra bağladı ya. Neyse, bundan sonra bir tane daha yeni bir oyun çıkmış. Colossal, Colossal e, neydi? Colossal Fruits mü? Öyle bir şey, bir oyun çıkartmış. Pragmatic, onu da deneyeceğim bundan sonra. Ama buradan böyle bitmesi gerçekten beni biraz üzdü ya. Ne kadar da güzel başlamıştık oyuna. O kadar iyi şeyler olmuştu. Bir tık kötüleşti sonradan. Neyse, canımız sağ olsun, oyun denemiş olduk. Denedik en azından, ne diyelim. Ee, benden bu kadar, videodan bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın, bol şanslar. Bay bay.